Günaydın. Dostlarım günaydın. Musmutlu sabahlar. Bayılıyorum ben bu yüzden. Takipçilerine söylüyoruz bekle diyor. <laughs> Tamam, bekliyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi neler mümkün? Günaydın Mersin'den Fatma. <laughs> Günaydın Mersin, hemen katıldı, ilk katıldı. Günaydın. Günaydın Selda'cığım, günaydın. Hoş geldiniz. Evet, herkes gelene kadar biraz mantrayla başlayalım o zaman. Ondan sonrasında sabah sorularımızı soralım bu sabah. Ne dersiniz? Günaydın. Bu arada ilk defa izleyenler için ben Sahide. Günaydın Aysel'cim, günaydın. Sahide Access Consciousness sertifikalı kolaylaştırıcıyım. Evet, Suzi de günaydınlaşıyor. <laughs> Sabahtan ilk 10 mantramızı söyleyelim. Onun öncesinde hadi bir yıkıp yaratımını iptal edelim. <laughs> Benden de kalpler gelsin size. Benden, kendinizden, dünden, yarından, bugünden ne kadar beklentileriniz, Access Consciousness'tan, bu yayından ve sonra izleyen dostum bu yayından, bu videodan ve herkesten, her şeyden ne kadar beklentileriniz, projeksiyonlarınız, redleriniz, ayrımlarınız varsa hepsini, hepiciğini <laughs> yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Tüm ilişkilerinizle olan geçmiş ve gelecekle ilgili ve bugünle ilgili beklentilerinizi, projeksiyonlarınızı, yargılarınızı, ayrımlarınızı, redlerinizi, her ne varsa orada, yeminler, akitler, ahitler, sadakat yeminleri, her şey, her ne varsa hepsini yıkıp yaratımı iptal edelim mi? Bugün yeniden başlayalım mı? Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Ben bu şarkıya bayılıyorum. Bu ilişkilerimizi yıkıp yaratımı iptal etmeyi ne zaman yapsam hep bu şarkı aklıma gelir. Her sabah ve akşam ilişkilerinizi kendimle olan ilişkimi yıkıp yaratımı iptal ediyorum. Dostum, seninle olan ilişkimi yıkıp yaratımı iptal ediyorum. Ailemle, sevdiklerimle, arkadaşlarımla, kedimle, <laughs> Access Consciousness'la, işimle olan ilişkimi yıkıp yaratımı iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Bu Access Consciousness temizleme cümlesidir.
Google Hazretlerine yazdığınızda temizleme cümlesi size muhteşem bir sayfa çıkıyor karşınıza. Evet, mantramızı söyleyelim. Sonra bir çalışmalarımızı tekrarlayalım ve bugün sabah sorularıyla devam edelim. Mantramız. İngilizce, Türkçe söyleyeceğiz. Sen hangi dilde söylemeyi arzu ediyorsan söyleyebilirsin. Ya da bize eşlik edebilirsin. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. Bu kadar. Sabah, öğlen, akşam 10 kere söylüyoruz. Hatta birlikte söylüyoruz. Bizimle katılabilirsin uygun olduğunda. Bunu bir ay söylemek senin hayatında neleri değiştirirdi? Daha kolay, daha neşeli, daha ihtişamlı bir hayat falan yaratırsın. Neme lazım? Sakın söyleme. <laughs> Sakın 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 ha. <laughs> Bu kadar kolay aslında. Siz diyebilirsiniz ki ya bununla mı şimdi olacak? Şimdiye kadar yaptıklarınla bu şuradasın, şu andasın, şu yaptıklarındasın. Bunun daha ötesini, o çok güzel de olabilir yarattığın. Okey? Bunun daha ötesini, hayallerin ötesini yaratabilmeyi arzu ediyorsan şimdiden daha büyük, daha geniş, daha besleyici, daha kolay, daha neşeli, daha ihtişamlı mantrayla başla. Sonra her gün barlarımızı çalıştırıyoruz ya da yakaladığımız birine bar seansı, <laughs> facelift seansı ya da beden prosesleri yapıyoruz ya da alıyoruz. Bu ne yaratırdı, bu ne değiştirirdi? Bugün hangi barları geziyorsunuz? Hangi barları gezmece? Bar bar geziyoruz biz her gün. İşte 7/24 bilinçli olabilirsiniz derken bu da o araçlardan biri. Gece yatarken de çalıştırıyoruz, sabah kalkınca çalıştırıyoruz. Ben şu an neyi çalıştırayım? İmplant bandımla beraber neşe. <laughs> Beni birinci sıraya geliyor hep. Yaratıcılık. Beden. Nedense beden geldi böyle sabahtan ya. Bedenim dedi biraz benimle ilgilen. <laughs> Bunun bir tekniği var. Onu öğrenmek için bar sınıflarına gelebilirsin. Daha ötesini öğrenmek için. Eğer bar sınıfına gittiysen hatırlatma olsun lütfen barlarını bu hafta. Biz hatırlatarak birbirimize sürekli barlarımızı aktif tutuyoruz. Senin tüm yaşam boyunca senin yaşamına uygun şekilde, senin bedenine, alanına uygun şekilde barlarını çalıştırmak ne yaratırdı? 7/24. Evet. Bugün hangi beden prosesiyle takılacaksın sevgili dostum? Bugün sana hangi beden prosesi eşlik edecek? Evet. SOP'leri de aktif edelim. Şurada bir taraftan da notlarıma bakıyorum ki size daha ötesinde neler verebilirim. Kaçırmayalım. Birkaç tane araç daha olabilir. Olasılıklar Senfonisi şu an vereceğim, göndereceğim enerji. SOP. Alıp kabul ediyorsan, seçiyorsan izin veriyorum. Alıp kabul ediyorum, seçiyorum demen kafi. Hatta bu postun altına ya da YouTube'daki videolarımızın altına yazabilirsin. Oo, baya baya sıkışmışsınız. Günaydın, günaydın Turgay Bey. Günaydın. Al, kabul et, izin ver. Bariyerlerini indir. İzin veremediğin her şeyi yıkıp yaratıp iptal et. Suzi de alıyor burada. <laughs> Katkı olsun Aysel'cim. Öğlen 1'de buluşuyoruz. Öğlen 1'e kadar tüm SOP enerjileri size katkı olsun. Hayatınızda arzuladığınız, hayallerinizin ötesinde olasılıklar sizin için olsun. Start versin, başlasın. Gerçek olsun. Sizin realitenize. Puh, kendini göstersin. Show me the magic. Bu da 7 adımın ilk adımıdır. Bana sihri göster. Bana sihri göster. Evren çalış, çalış, çalış. Show me the magic, show me the magic, show me the magic, show me the magic. Evet dostum. Alıp kabul ediyor musun? Ne kadar alıp kabul etmeye hazırsın? Her şey aslında alıp kabul etmekle ilgili ve bakış açının nerede ve nasıl olduğu ile ilgili. Bugün odağın nerede olacak?
O yüzden sabah sorularını soralım. Ve bu akşam akşam sorularını soracağım. Nereden soracağım? <laughs> Ay, indiremiyorum ellerimi. <laughs> Nasıl güzel çekiyorsunuz. Otomatiğe bağlayalım hadi. Okey. Öğlene kadar bütün enerjiler sizin için aktif. Sonradan izleyecek olan dostum bu videoyu 5-6 saat. Hadi olsun 8 saat. Sen arzu ettiğin saat. Enerjiler senin için aktif. Evet. Onları sonra bahsedelim. Sorularımızı soralım o zaman biz. Dıdıdıdın. Ben bunu kitap kulübüne yapmıştım. Şimdi yeni kitap kulübümüz geliyor. Dün bahsetmiştik. Çeldiricilerle. Bu da Sor ve Kendi Hayatını Yarat. Beate Nimsky'nin kitabı. Oradan şu an size katkı olmayı seçtim. Beate'nin katkılarıyla ve Access Consciousness'ın sabah soruları. Sayfa 59 eğer kitabınız varsa bu soruları hayatınıza almanız size nasıl katkı ediyor olur? Hadi bakalım Beate'nin yazımıyla, diliyle size aktarayım. Ya güne daha sabahtan enerji, neşe ve kolaylıkla başlayabilseydiniz? Ya yaratacağınız şeyle ilgili olarak ne geleceğini merak edebilseydiniz? Tanışacağınız kişiler hakkında. Hı? Bugün ne yaratabilirsiniz? Bazen yataktan tam olarak kalkmadan önce yatakta birkaç dakika daha geçiririm. Gösterişli biçimde gerinirim. Sonra uykusundan yeni uyanmış, tüm uzuvlarını hayata döndüren bir kedi gibi, bizim Suzy gibi <laughs> hissederim. Ve ondan sonra içimden sorular belirir. Şimdi bu soruları. Arzucuğum, günaydın güzel kadın, seni seviyorum. Varoluşlarına katkılarına teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Birlikte başka başka neler mümkün. Bundan daha iyi olur. Olduğunuz enerji alanına şükran duyuyorum. Seçimlerinize şükran duyuyorum. Yürüyen bedenlenmiş bilinçler. <laughs> Harikasınız. Evet, sorularımıza geçiyoruz. Bugün kim olmak ve ne yapmak istiyorum? Bugün kağıt üzerine hangi parlak fikir ve düşünceleri yazacağım?
Şimdi o yazar olduğu için öyle demiş. Sen kendi işine uyarlayabilirsin ya da direkt kağıda sen de yazabileceklerini sorabilirsin. Bir daha okuyorum. Bugün kim olmak ve ne yapmak istiyorum? Bugün kağıt üzerine hangi parlak fikir ve düşünceleri yazacağım? Yüksek bir titreşimde olmak için kendim için ne yapabilirim? Kimi seviyorum ve kim beni seviyor? Bugün henüz göz önüne bile almadığım neler mümkün? Pozitif, içsel ruh halinizi motive etmek için cümleler söyleyebilir ya da onları bir mantra gibi tekrarlayabilirsiniz de. Örneğin, bugün hangi ihtişamı dünyaya getireceğim? Hangi ilahi ilhamlar beni şimdi ileriye götürecek? Bugün hangi sihir bana kendisini gösterecek? Evren bugün bana hangi mucizeleri gösterebilirsin? Bugün hangi güzel deneyimleri alıp kabul edebileceğim? Edeceğim, edebileceğim, edeceğim, edeceğim. <laughs> Siz anladınız. <laughs> Oldu. <laughs> Kendimle aramda sahip olduğum harika ilişki bugün hangi yolla kendini gösterecek? Bugün neşe ve kolaylığı nasıl deneyimleyeceğim? İzmir gibi konuşayım ben. En iyisi. Yumuşak G söyleyeceğim diye kasıyorum kendimi. Bugün neşe ve kolaylığı nasıl deneyimleyeceğim? <laughs> Bitti. <laughs> Yaratılmak için halihazırda bekleyen beni yaratmak için ne gerekir? Oo, dur. Ne okudum ben öyle? Kim? Burada ben kimim? Yaratılmak için halihazırda beni bekleyen her şeyi yaratmak için ne gerekir? Her şeye yeni bir dönüş vermek için bugün hangi soruları sorabilirim? Tabii bu kadar soruyla kalmıyoruz işte, devamı var. Bugün hangi sonsuz olasılıklar gelip karşıma çıkacak? Bugün olasılıklarımı arttıracak neyi seçebilirim? Akşam da akşam sorularını soracağız. Beata Nimski'nin muhteşem sizler için hazırladığı sabah soruları. İstersen bunları yazıp bir kenara koyup sürekli sormak hayatında ne yaratırdı? Bugün hangi muhteşem, ihtişamlı maceralar bizi bekliyor? <laughs> Hazır mısın? Onları alıp kabul etmeye hazır mısın? Evet dostlar, saat 7'de başlayan nelerimiz var bizim? Ah! <laughs> Şunu hemen sabitleyelim. Şakacılar iş başında. Şöyle, okey oldu.
<laughs> Bu nedir? Burada neyi değiştirebilirim? <laughs> Dur bakayım. Neyi değiştirebilirim? Ne yapabilirim? Ah, oldu sanırım. Evet. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet. Yargı orucumuz 7'den 7'ye devam ediyor. Kendini yargıladığında, fark ettiğinde ya da başkalarıyla yargılamaya girdiğinde, gıybet time'a girdiğinde ya da en iyisi ben bunu elime alayım şimdi ya da yargıyı alanında fark ettiğinde, başkalarının birbirlerini yargıladığını fark ettiğinde hemen yargı orucunda hatırlıyorsun olduğunu ve ne yapıyorsun? Ben oruçtayım diyorsun kendine. <laughs> Ve oradan çıkabilmek için Access Consciousness araçlarını kullanıyorsun. Ya da ne yapıyorsun? Oradaki durum ve olayı değiştiriyorsun. Ya başka yere geçiyorsun ya da ekranı değiştiriyorsun. Ya da nefes alıyorsun ya da kalkıp başka bir eyleme, harekete geçiyorsun. Okey? Orayı değiştiriyorsun. Yargıdan çıkıyorsun. Dün akşamki toplantımızda bir arkadaşımız dedi ki hocam bugün ben yargını girdim. <laughs> Bayağı bir dedi, konuştuk, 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 konuştuk. Sonra tam bitti dedi. Telefonu kapatıyorum. Yargıda olduğumu fark ettim. Yargı <laughs> yaptığımızı fark ettim. Oruçlu olduğunu hatırlamış. Okey, muhteşem, güzel ya. Çok güldük. Evet, işte olay bu zaten. Sen yargıya girebilirsin. Girdin, onu fark et. Ve yargı orucunu hatırla. Sonra sana 60 gün yok. <laughs> Oruç var, ceza var diyor. Yok. Sen <laughs> ceza meza yok. Sadece orada farkındalığını açmak. Biz zaten yargıya girmememiz gerektiğini biliyoruz. Bu oyunun, yargı orucunun amacı da seni sürekli farkındalığa davet etmek. Bir süre sonra zaten otomatiğe bağlıyorsun. Bittikten sonra değil, daha giriyor iken fark ediyorsun ve o alanda olmuyorsun. Bu senin seçimin oluyor artık. Yargısız alanda olmayı sen seçiyor oluyorsun. Bu bir oyun. Hayat bir oyun. Senin sahnendeki rollere girecek, senin sahnende oynayacak kişileri, durumları, olayları sen yaratıyorsun. Sen seçiyorsun. Artık hayatının dümeni senin elinde. Neyi seçiyorsun dostum? Access Consciousness araçları senin için katkı. Onlar senin için alet, araç. Ben de öyleyim. Ben de sana katkıyım, hediyeyim. Ama sen seçersen. Sen neyi seçiyorsun? Sen varsan biz varız. Sen Sen olduğun için biz varız. O yüzden lütfen birinci sırada kendini ve seçimlerini dikkate al. Sen değerlisin. Sen bileceksin. Yargı orucu 10 emirden hikaye orucu. Hikaye anlatma, hikaye dinleme, hikaye satın alma. Bu da işte yargının bir daha versiyonu. Yani biz hem <laughs> yargıya giriyoruz, bir de hikayeleri dinliyoruz. En basit doğum anıları, <laughs> asker anıları, patronunla olan, eski sevgilinle olan muhabbetler. Dinleme başkalarını. Dinliyorsan da ilginç bakış açısıyla dinle. Sen anlatmaya başladığında da fark et. Aa, ben hikaye anlatmaya başladım. Çünkü hikayeler, bakın hikaye olmuş bitmiş şeyler yani. Bırak. Geçmişi değiştirip dönüştüremezsin. Oradan alacağın dersi al ve yoluna devam. Şimdi neler mümkün? Bundan sonra neler mümkün? Sırada ne var? Hikayeleri tabii paylaşabilirsin. Bununla beraber paylaşım sebebin karşıdakine katkı olacak şekilde kısa olmalı. Seni anda var olmaktan uzak tutmamalı. Geleceğe yaratacağın anları çalmasına, geçmişinin izin vermeyeceksin. Bunu yapacak olan sensin. Bunu fark et. Oruçtaydım ben. <laughs> Sonra bilinç tüpü. Bilinç tüpüne girdik mi? Bilinç tüpüne giriyoruz. Bu haftanın amacı zaten her 2 saatte bir benim telefonum ayarlı. Sen de ayarlayabilirsin. Bilinç taraması diye tarıyoruz. Bilinçte miyiz? Bilinç karşıtlığında mıyız? Aşağı doğru X-ray cihazındaymış gibi bilinç taramasını bedenine ve alanına yap. Şükürler olsun, ben şu an zaten bilinçten konuşuyorum sizinle olduğu için. <laughs> Ama gün içinde sizinle konuşmuyorken de gıybet time'ıdır, işte yargıyadır, çeldiricileredir girebiliyorum. Orada hemen farkındalığıma geçip <laughs> oradan hızlıca paten yapıyorum. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Eğer ki bilinç tüpüne girdin, her şey böyle. Şu an çok güzel ve bilinçteyiz. Bilinçten sohbet ediyoruz. Tüm moleküllerimiz hem bana hem gezegene katkıdan işliyor. O zaman da ne yapıyorum? Teşekkür ediyorum. Şükran duyuyorum. Burada olduğum için, bu yayını yaptığım için, sizler olduğunuz için, sizlerle birlikte olduğumuz için, Access Consciousness'ın hayatımda olduğu için ona ve onu yaratan Gary ve Dain'e ve siz seçtiğiniz için bilinç farkındalık olasılıklar yolculuğunu sizlere Kendime, bedenime, tüm yaşantımda olan her şeye şükran duyuyorum, teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki her şey yolunda, aa bugün ben mantrayı söyledim mi falan, söylemediysem onu söylüyorum. Ya da bir şöyle araçları tarıyorum şu an benim işime ne yarayacak diye. Evet, başka nelerimiz vardı? Her şeye soruyoruz. Yaşadığımız her duruma 4 soru. 4 sorusuz gün yok. Bu nedir? Bununla ne yapabilirim? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştirebilirim? Evet. Başka? İlişkilerimizi yıkıp yaratımını iptal ettik. <laughs> Tüpümüze de girdik çıktık. Başka neyimiz vardı? Bakıyorum. Şu an alanıma gelen bunlar. Sorularımızı da sorduk. Evet. Öğlen şuradan birkaç tane daha araç size hediye edeyim. Onlar da öğlen sohbetimize kalsın, bilinç sohbetimize. Birlik bilinci sabah kuşağımızı tamamladık. Şimdi neler mümkün? Şimdi sırada ne var? Show me the magic. Haydi evren. Bana sihri göster. Haydi dostum. Senin sihrin nedir? Senin biricikliğin nedir? Haydi. Onu yaşama ve gösterme zamanı. Show me the magic. Öğlen 1'de görüşüyoruz.